She got it. She got it. She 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 got a big old butt. I like the way she move it. Come be my buttercup.
Sevgili izleyenler, herkese merhabalar. Ramazan'ın e, ilk programında biraz ara vermiştik. Onun nedeni de şu an beni çekmekte olan e, sarışın arkadaşım Hüseyin'in yüzünden e, yıllık izne gitmişti. E, zar zor getirdim artık yani. yirmi günde aslında yarıda kestirdim. Sizden gelen yoğun istekler üzerine yeni bölüm yeni bölüm diye tutturdunuz. Biz de Hüseyin'i izinden çağırdık ve e, bomba gibi yeni bölümlere başlıyoruz şu an. E, bugün Ramazan'a özel bir soru soracağız. Hurma nerede yetişir? Merhaba.
Ay.
Ne oldu kız? Ne?
Televizyon.
Öcü mü gel, televizyon gel, öcü değil gel. Nereye kaçıyorsun?
Te- ay merhaba.
Bir suç mu işledin de bu kadar panik yaptın?
Korktum. Ya
Kimle konuşuyorsun öyle dalmışsın telefona?
arkadaşımla, evet,
Onu mu bekliyorsun? Ne yapacaksınız?
buluşacağız.
Ee, ne yapacaksınız? Kız mı erkek mi arkadaş?
Konuşacağız. Kız bir de erkek. Niye ki?
He, yok bir şey yok ya. Hurma nerede yetişir?
Hurma bilmem.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi ya, sen nasılsın?
<laughs>
Azeri hayranlarım bunlar da.
Azeri ayranı doğrudur.
Abi telefonda konuşuyorum dedin, tamam dedin, kapattın. Ne dedin? Nasıl bir anlaşmadır bu ya?
Ya şimdi e, anlaşma şöyle dinliyordum ben, bekledim.
Ne kadar pintisin, kontür gitmesin diye hemen kapattın.
Yok, kontür gitmesi için değil. Karşı taraftan bir haber bekliyordum da onunla ilgili not bekliyordum. Daha sonra konuşalım.
Hüseyin beni, ben Hüseyin'i bir arıyorum, adam telefonu kapatmıyor, yüzüne kapatıyorum ya. Senin arkadaşlar ne güzel hemen tamam diyorsun, kapatıyorsun.
Yüzünü kapatıyoruz. Yok, biz gün içerisinde çok konuşuyoruz ya zaten. Telefonda konuşmak bile istemiyoruz zaten.
He. Ne iş yapıyorsun?
Beyaz eşyada çalışıyorum.
Bravo abi, markaları da verdin.
<laughs>
Beyaz eşyadan. Peki hurma nerede yetişir?
Orada sansür falan herhalde koymayacaksınız.
Nasıl?
Sansür falan koymayacaksınız herhalde markayı söyle.
Herhalde canım, koyacağız yani.
Koyacak mısınız?
Evet, bedava reklam nerede yapılmış?
Yine yani. Hurma?
Nerede yetişir?
Vallahi hurma nerede yetiş? Ben bildiğim yurt dışından falan geliyor bu. Arabistan'dan, Suriye tarafından, Mısır tarafından geliyor diye biliyorum.
Nasıl bir şey hurma? Güzel, seviyor musun? Yiyor musun?
Güzel, evet, seviyorum. Ramazan'da genelde tüketiyoruz.
Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İsminiz nedir acaba?
Sedat, emekliyim, şoförüm.
Ne iş yapıyorsunuz Sedat Bey? Emekli şoförsünüz.
Evet.
Peki hurma nerede yetişir?
Hurma Arabistan'da, Tunus'ta, İran'da,
Türkiye'de yetişiyor mu?
Bende bir ağaç var ama yetişmiyor.
Hurma ağacı mı?
Hurma ağacı iki tane verdi böyle alttan.
Niye yetişmiyor ya? He.
Ondan sonra vermedi. Ama on senedir...
Onu da yedin zaten hemen çıkar çıkmaz.
E, yo yemedim de döküldü kendiliğinden.
Çekirdeğini eksek çıkar mı acaba?
Çıkar tabii. on on beş tane çıktı da bir tanesi büyüdü. Şimdi böyle dört metre boyunda.
Nasıl onda olmuyor ya?
Tarabya üstünde.
Onda nasıl olmuyor abi ya?
Tarabya üstünde. Ama elli yılda veriyormuş meyvesini. Tabii tabii.
Aa, hurma. elli yıl. Sen kaç yaşındasın?
Ben de elli yaşındayım. Bir yüz yaşında yiyeceğiz.
Allah uzun ömürler versin. Sen gidince bu dünyadan filan
Yo yüz yaşında yerim.
yüz yaşına kadar yaşa yaşar mısın abi ya?
Yaşarım yaşarım.
Adam <laughs> adamın ömrünü konuşuyoruz. Sağ olasın abicim.
<laughs> Sen de sağ ol.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
İnanmazsanız gelin bakın. Tarabya üstündeyim. So, e, otobüs son durağında.
Tamam. Tamam, Tarabya otobüsüne biniyoruz.
Tabya sokağın.
Kaç? elli beş Y mi?
Tarabya üstü. yirmi dokuz C.
yirmi dokuz Y'ye biniyoruz.
Son durakta iniyorsun.
Son durakta iniyoruz. Senin ağacı görürüz zaten.
Tabya sokak. Tabya sokakta.
Tamam. Zaten dört metre ise ağacı görürüz.
He, Tabya sokak.
Tamam. Gideceğiz abinin evine Hüseyin ona göre. yirmi dokuz C. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
İsminiz neydi acaba?
Ya ben yabancıyım. Hani böyle bir şeylerle uğraşıyorum.
Biz de yabancıyız kız. Nereden yabancı?
Türkmenistan.
Türkmenistan mı?
Evet.
Ne, tatile mi geldin buraya?
Ay yok, çalışıyorum burada.
E, yabancı olmuyorsun o zaman yani. Gelmişsin buraya. Kaç yıldır çalışıyorsun burada?
Beş buçuk senedir.
Yani bravo sana yani. Bir de yabancıyım diyorsun. Neren yabancı? Sen Türk olmuşsun.
E Yani olmak üzereyiz zaten.
Ne iş yapıyorsun sen burada?
Abi e, evde çalışıyorum aşçı olarak.
Ha, yemek yapıyorsun.
Evet.
Nasıl, güzel yemek yapıyor musun?
İşte yapıyorum. Bilmiyorum.
beş senedir kovmadılarsa yapıyorsundur yani.
Yani yapıyoruz.
Kuru fasulye pilav yapıyor musun?
Yapıyoruz tabii ki onlar en kolay.
İmam Bayıldı.
E, yapıyoruz. Onlar
Patlıcan oturtması. İyi oturtuyor musun patlıcanı?
oturuyor.
Piştikten sonra ayağa kalkmıyor değil mi?
<laughs> Ya benimkiler kalkmadı büyüne kadar.
Ya bizimkiler hep kalkıyor ya. otuz tane patlıcan oturttuysak yirmi dokuzu kalkıyor ya.
Öyle mi?
Peki hurma nerede yetişir biliyor musun?
Efendim?
Hurma biliyor musun, hurma ne?
Evet.
Nerede yetişir hurma?
Ee, nerede yetişiyordu? Şu anda heyecandan mı? Herhalde unuttum.
Bir derin nefes al.
<laughs>
Derin nefes al.
İran'da mı?
İran.
Bilmiyorum. Neredeydi ya? Unuttum. Gerçekten unuttum.
Ha, unuttun, tamam hadi. Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Sen konuş.
Ne yapıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz?
Bir şey yapmıyorum şu an.
Nasıl, okumuyor musun yani?
Gizem okuyorum.
E tamam, oku, okuyorum iş diyeceksin. İşin okul senin.
Okuyorum. Evet okul.
Kaça gidiyorsun?
Lise üç.
He, nasıl derslerin?
E yani iyi.
Ne yapıyorsun burada?
Cevahir'e geldim öyle.
Ne yapacaksın?
Alışveriş yapacağım.
Ne alışverişi?
Öyle kıyafet falan.
Kıyafet falan.
Hı hı.
Peki ismin neydi senin?
Havva.
Havva, bak bu soruyu bilmen lazım ismine göre. Hurma nerede yetişir?
Mekke mi? Yok. Medine mi?
Ya il şey olarak değil, nasıl bir yerde yetişir yani?
Ha, çöl.
Amca bir soru soralım amca gel. Ne iş yapıyorsun?
Buyur. Ben emekliyim.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Ana ikinci emekli. Ne kadar çok emekli var ya.
Ha buyurun. Ee, Türkiye'de biliyorsun genç yaştan itibaren emekliler çoğaldı, iyice gittikçe çoğalıyor.
Biz nasıl emekli olacağız abi?
İnşallah siz de olursunuz. Kısmet size.
Emekli olunca ne oluyor mesela? Emekli olduğun ilk ay nasıl?
Valla en güzeli çalışmak.
Diyorsun.
Emeklilikten daha güzel çalışmak.
Çalışan demir paslanmaz değil mi?
Tabii canım, ne kadar çalışırsan o kadar daha güzel.
Dişleri de yaptırmışsın. Emeklilik olunca mı dişleri yaptırdın?
Ben emekli olmadan önce yaptırmıştım ama emekli olundan olduğu zaman da tamirat yaptırdık işte.
Benden iyi dişleri var amcanın. Hurma nerede yetişir amca? Hurma nerede yetişir?
E, hurmanın en güzeli Medine'de.
Medine'de diyorsun.
Tabii.
Peki ne ne olması lazım yani? Nasıl bir iklim olması lazım da hurma?
Bizim Türkiye'de nerede olduğunu Adana'da bilmiyorum ama e, olur mu olmaz mı?
Türkiye'de var mı?
En güzel Medine hurmasıdır.
Hmm. Siz, se- se- yemedim ya.
Siz yediniz mi hiç?
Var mı sizde?
Evet. Yok şu an <laughs> da ne arar?
Ha. Merhaba. Bir kısa bir soru sorayım.
Hı hı.
Hurma nerede yetişir?
Arabistan'da, Kuzey Afrika'da,
Peki nerede yetişir? Ağaçta mı, toprakta mı?
e, ağaçta.
Gördünüz mü hiç hurma ağacı?
Tabii tabii gördüm.
Merhaba. Ne iş yapıyorsun? Sporcu musun?
Evet.
Futbolcu musun?
Basket.
Basket mi oynuyorsun?
Evet.
E boyun kısa kalmış ya. Biraz yapıyor musun profesyonel olarak?
İyi yani. Yok, profesyonel değil.
Ha, normal şey olarak oynuyorsun.
Aynen.
Peki hurma nerede yetişir?
Medine'de.
Medine'de.
Hurma değil mi? Evet.
Seviyor musun hurma, yiyor musun?
Evet.
Niye böyle bitkin durgunsun ya?
Yorgunum, antrenmandan çıktım.
Vallahi ölmüşsün var ya.
Evet.
Neyse tutmayalım seni o zaman. Eve git bir hemen duş.
Eyvallah.
Soğuk suyla.
Eyvallah, sağ ol. Eyvallah.
Merhaba.
Merhaba.
Okuyor musunuz?
Yok.
Dur bir dakika ya, bir şey sorayım. Hurma nerede yetişir?
Hurma? Ağaçta yetişir. Nerede yetişir?
Bravo. Bu cevap, bu cevabı arıyordum biliyor musun? yüz elli kişiye sordum sabahtan beri. Tebrik ederim. Memleket neresi?
Orada.
Ordu mu?
Evet.
Ben de Orduluyum lan.
Vallahi neresinde?
Fatsa.
Nesi değilim ben de.
İşte toprağım ya. Toprağım olduğu için demek ki böyle.
Karadeniz T V.
Merhaba.
Türkü bilmirəm.
Dur gel bildiğin kadar gel. Nereden geldin?
Türkü bilmirəm.
Nereden geldin?
İrani.
İran'dan geldin.
Evet.
İran neresinden?
<laughs> Türkiye ne?
Hurma var mı İran'da hurma?
Hurmaçı.
Hı. Hurmaçı mı onun adı? Hurma.
Türkü, Türkü bilmirəm hurma.
Hurma ya hurma.
Ne ne?
Tamam görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba.
İsmin ne?
Ee, acelem var ya, işe girmem lazım.
İşe mi girmen lazım?
Evet.
Ne iş yapıyorsun?
Cevahir'de Kentucky'de çalışıyorum.
Ne yapıyorsun orada?
Ee, k- kasiyerim.
Kasiyersin. Nasıl işler, iyi mi?
İyi Allah'a şükür çalışıyorum.
İyi olsa sana ne oluyor ki sanki, değil mi?
Aynen. Evet.
Senin belli bir maaşın var.
Yani.
Sen ne yani havalanıyorsun, iyi işler var. Patronun cebine giriyor.
Yani.
Peki hurma nedir?
Hurma yani biz
Nedir diyorum ya, hurma nerede yetişir?
hurma Mekke'de. Yani Medine'de daha çok.
Gördün mü hiç hurma?
Yani, tabii gördüm yerim.
Yedim bile yani.
Yani.
Nasıl, güzel mi?
Ya çok güzel yani.
Hurma ağacı gördün mü?
Genelde hurma ağacı denk gelmedim hiç.
Hmm.
Yani şey genelde Arap ülkelerinde bildiğim kadar. Hani dönem dönem her yerde yetişiyor da hani belirli yerlerde.
Anladım.
Daha çok kökeni oradan da yani.
Peki, teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Görüşürüz hadi. Merhaba.
Merhaba da
Abi bu sözü duyduktan sonra konuşursun değil mi? Ama.
ace- acelem olduğu için ben emekliyim.
Ne iş yapıyorsunuz? Emeklisiniz. Peki hurma nerede yetişir?
Bak, e, Ekvator ülkelerinde, Arabistan'da
Diyor. Biz yeriz diyorsun ya. Biz ne yapalım yetiştiği yeri? Öyle denebilir.
denir.
Peki, teşekkürler. Merhaba. Merhaba. Gittin tatile, yandın tatil. Merhaba.
Merhaba.
Bir soru sor. Buyurun. Kısa bir soru ya. Çok kısa ya. Merhaba.
Ha, hocam.
Abi bir soru sorayım ya. Abi.
Oruçlu oruçlu.
Ya, Ramazan'la alakalı gel ya.
Hiç yanlış cevaplıyorum. Sağ olasın. Sağ olasın.
Tamam hadi. Merhaba.
Merhaba.
Hurma nerede yetişir?
Hurma. E, Mekke'de
Gördünüz mü hiç hurma ağacı?
gördüm.
Nasıl bir şey?
Ya bizim köylerde de var ama e, bilmiyorum.
Sizin köy neresi ya?
Ordu.
Ordu'da var mı hurma?
Hurma var da yani Kabe hurması değil.
Hmm, anladım.
Ne hurması oluyor?
Bilmiyorum abi. Ha şey hurmadan bahsediyorsunuz siz, böyle portakal gibi olan büyük.
Ne bileyim ben. Hı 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 hı.
He.
Ondan var.
O başka bir şey. Yok biz şey e, hurma, sen oruç açarken yiyoruz ya.
Hı hı. Kabe hurması diyorsunuz.
Merhaba.
Yok, teşekkürler.
Dur kız dur, bir soru soralım. Sana soralım gel. Ayşe, Fatma, Hayriye. Merhaba.
Buyurun.
Ablacığım ne iş yapıyorsun?
Emekli öğretmenim.
Demek ne öğretmeni?
Eme sınıf öğretmenim.
Vay hocam.
Buyurun.
Hocam ya. Peki hurma nerede yetişir hocam?
Hurma.
Hocam demekten hoşlanmıyorsanız öğretmenim diyebilirim.
Yok yok, hayır, buyurun söyleyin. Arabistan. Yurt dışı.
Arabistan'da.
Peki hurma ne ağaçta mı yetişiyor?
Ağaçta.
Gördünüz mü hiç hurma ağacı?
Hayır, görmedim.
Hurma yiyor musunuz?
Ka- ben Kastamonluyum.
Ne oluyor Kastamonu'da olunca? Hurma olmuyor.
Hayır, yani orada ağaç yok da onun için. Hurma ağacı yok.
He, anladım.
Görmedim.
Sizinki pasta, börek, hamur değil mi?
Evet, etli ekmeğimiz meşhurdur. Helvamız meşhurdur.
Kırpidesi var.
Kır, kırpidesi, evet. Karadeniz kırpidesi.
Niye öyle dediniz kırpidesi?
E, etli ekmeği daha yok, etli ekmeği daha hayır.
Kastamonu kırpidesi diye biliyoruz biz hep. Etli ekmeği ilk defa sizden duydum.
Et, hayır hayır, Konya'nın değil bizim.
Konya'nın meşhur değil mi? Olur mu hocam ya?
Kastamonu. Yok yok.
E, Konya'nın etli ekmeği meşhur. Sizin kırpideniz meşhur.
Bak, Konya'nın etli ekmeği nasıl üstü açıktır. Bizimki çiğ etten yapılır, kapatılır, öyle pişirilir. Konya'nınki far- çok farklı.
He, üstü açık araba, kapalı araba.
Heh, heh.
Sizinki kapalı araba, bizimki üstü açık araba. Anladım.
Bizimki çiğ etten yapılır, onlarınki kıymadan yapılıyor.
Çiğ et mi?
Tabii. Bir, bir yeseniz de bakın tadını bir görseniz.
Çiğ etle... Et çiğse nasıl yiyelim hocam?
Pi- O sacda pişiyor, çok ince açılır hamuru.
E bir gün yapınsana hocam şimdi yani buradan.
Ben bile- yapamıyorum ki. <laughs> Yapsam.
Hmm. Siz de bizim gibi yiyicisiniz.
Evet, aynen.
Peki öğretmenim görüşürüz.
Tamam, teşekkür ederim.
Sağ olun. Merhaba. Bir soru soralım.
Aa, Karadeniz T V.
Oh.
Ben Rizeliyim.
Aa yemin et.
Evet valla Salağa Deresi'nden.
Neresinden? Kız ben de İkizdereli.
Valla mı?
Evet.
Ay ne kadar, hadi bak sırf Rize, sırf Karadeniz diye.
Aynen, ben de onu görünce durdum yani.
Sen?
Evet.
Ofluyum ben de.
Sen?
Beni çekme ya, yok.
O Giresunlu.
O Giresunlu.
Beni çekme diyor.
Ama onu çekmezsen böyle sizi yan yana görmezse benim sevgilim kızlar hep izler çünkü Karadeniz T V.
Nerelisin? Evet. Sonra diyecek ki sen nereye gittin diyecek tek başına.
Evet. Evet. İşte sen o saatte işteydin diyecek.
Ayrılıklarına sebep olacak. Sonra o da diyecek ki sana yanımda niye durmadın diyecek falan.
O sırada diyecek sen işteydin.
Tamam.
Hayır. Biz çalışıyoruz bu arada.
Haykırışlar, bağırış, çağırış. Nerede çalışıyorsun?
Biz iş bulduk.
Evet.
Nerede?
Evet. Bugün işten ayrıldım.
Ya nerede?
Ya call center'da bileceğim mi ya? Allah Allah.
He.
Neyse bugün işten ayrıldım. Sen şu an kayıtta mısın?
Sen başlar başla bugün başladın, bugün mü bıraktın işi?
Tamam. Yok hayır. Bugün bıraktım.
İşte böyle yaptıysan zaten
Hayır. Bugün bıraktım işi. Sonra yeniden bir işe girdim.
nereye girdin?
Bir yere girdim yani. Şimdi burada millete duyurmaya gerek, reklam yapmayalım.
Sen ne iş yapıyorsun?
Aynı ya, bizim hepimiz aynı yere girdik biz.
Üçümüz de aynı yerdeyiz.
Biz sigortacıyız.
Oo.
Sağlık sigortacısı.
Siz kardeş misiniz?
Hayır.
Yok. Benziyorsunuz ama.
Abime benziyor zaten.
Peki hurma nerede yetişir?
Hurma nerede yetişir? Nerede yetişir?
Ne? Hurma.
Hurma neredeyse hadi şimdi bununla da konuş hadi bakalım.
Ha, ağaç gibi falan mı diyorsunuz?
Hayır, şehir olarak, iklim olarak nasıl bir yerde?
Şehir olarak. Yani ben şöyle söyleyeyim. Hurma orta...
Gözünün birini niye kapatıyorsun korsanlar gibi?
Güneş geliyor. Hurma Orta Doğu'da yetişir bir kere.
Öğlen güneşi kime vururmuş? Öyle bir terim.
Sıcak yerlerde yetişir hurma daha çok. Kurak, sıcak. Ondan sonra genelde ben yurt dışında, yurt dışındakileri yiyorum yani. Bize yurt dışından geliyor. Genelde Dubai'de yetişir, Katar'da yetişir, Mekke'de yetişir, Medine'de yetişir. E orada yetişir yani.
Sence?
Aynen Babil'miş ya. Şu an Google'ladık da.
Hemen girin. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba.
Abi hurma nerede yetişir? Hurma nerede?
Hurma Arabistan'da.
Niye güldün? Çok mu seviyorsun hurmayı?
Tunus'ta. <laughs> Evet, severim.
Ben de çok severim ya. Vallahi bir iki kilo oturur yerim.
Ben de yerim.
Sen de öyle misin?
Yeni.
Bayağı yer. Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir şey değil. Tamam.
Merhaba. Bir soru soralım ya. Hayırdır? Süslenmişsin. Nereye gidiyorsun böyle?
Geziye çıkmışım.
Nereye gidiyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Ben Cevahir'de geldim. Şu an eve gideceğim.
Hmm, ne iş yapıyorsun?
Ben Zorlu Center'da çalışıyorum.
İsmi?
İsmim Ferhat.
Ferhan Bey.
Yok yok, televizyon çıkalım tamam.
He?
Yok yok, konuş devam et devam et.
Sen arkadaşı mısın?
Yok yok yok.
Ha, öyle orada duracaksın.
Televizyon çıkalım dedim.
Ha tamam. İyi yapmışsın.
Öyle. Vay arkadaş güzel.
Hurma nerede yetişir?
Efendim?
Hurma nerede yetişir?
Nasıl?
E tamam tamam.
Dur sana, sana seninle sonra konuşacağız.
Yok konuş sen ben burada.
Sen, sen orada dur sadece.
Sen konuş ben konuş.
Hurma nerede yetişir?
Bilmiyorum ki. <laughs>
Bir tahmin et ya. Yiyor musun hurma? Seviyor musun?
Formayı mı? Forma nerede ya? Biliyordum, aklıma gelmiyor ya.
Tamam. Görüşürüz.
Niyetliyim ya şu anda aklıma bir şey gelmiyor.
Tamam. Görüşürüz.
Evet.
Ay arkadaş ben, ben kulağım duymuyor da.
Merhaba. Hı.
Kulağım duymuyor da yani konuşsun.
Beni duyuyor musun şu an?
Ne söylüyorsun?
Beni...
Duyuyorum da böyle duyuyorum da.
Ha, işine geleni duymuyorsun.
Ne konuşuyorsun ne?
He?
Ne diyorsun?
Hurma nerede yetişir?
Eh?
Hurma nerede yetişir?
Onu bilmiyorum ya. O bilmiyorum da yani konuşan cep Okuyayım da çok okumuyorum.
Hurma biliyor musun hurma? He?
Okuyayım okuyayım da böyle konuşayım diyeyim da.
Ha, okuyorsun. He.
Hadi cep ne diyorsun ne diyeyim?
He. Hurma, hurma.
Eh?
Hurma biliyor musun hurma?
Ha bak.
Hurma, hurma.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Onu bilmiyorum yani açıkça.
Yiyor musun?
Ha.
Hurma yiyor musun? Güzel mi?
O anlamadım yani anlamadım yani. O anlamadım.
Anlamadım. Anladım.
Tabii televizyon çıkın dedim arkadaş.
Tamam. Şarkı söyle istersen.
Ha. Ne?
Şarkı söyle, bir şeyler söyle git.
Şarkı mı?
He.
Valla şarkı söylerim.
Söyle hadi.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim tamam.
Söyle hadi, söyle. Dur, ama bunu, bunu alırsan olmaz, işten çıkartırlar.
Ver, ver bana ver bana. Şarkı biliyorum şarkı biliyorum. Şarkı. Bir şiir var şiir söyleyeyim.
Tamam ben sana söyleyeyim. Tamam ben sana tutayım ama.
Valla güzel.
Söyle.
Sen güzel bir şiirim var söyleyeyim. Dinle.
Tamam söyle. Tamam.
Evet ana bitiremedim yollara gideyim de. Yollar aşına ben aşına. Vardık yine bir gurbette. Hasretlik anıma yazılmış ana. Ana dizinin dibinde dursam. Gece yükseğimde uysam. Memlekette olsam da taşlasam. Evdeki hesap şaşırmadı ana. Vatanımda ekmek yoktu. İyiyimde de istedim çoktu. Gurbet elde hiç ağladım. Sesimi duyan olmadı ana. Bu şiir şiir.
Seni tev- Sen mi yazdın?
Bu şiir. Evet. Bir daha söyleyeyim size bir daha.
Tebrik tebrik ediyorum.
Aha.
Yarın söyle şimdi. Bugün çok söyledin.
Ben şiir bu güzel. Gurbet şiiri gurbet.
Yarın. Yarın söyle ya.
Ha. Ha.
Yarın söyle tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam tamam. Evet şiir söyle bir daha.
Hadi kendine iyi bak. Yarın yine gel buraya.
Hadi söyle. Ha.
Yarın buraya yine gel.
Ha ben buradayım buradayım yani buradayım.
İsmin ne senin?
Bu şiir güzel ben gurbet şiiri.
Tamam.
Ben buradayım çalışıyorum.
İsmi, ismin ne senin?
Evet ben Samsun'um Samsun.
İsmin ismin.
Şükrü. Şükrü.
Şükrü yarın da gel.
Ha. Ben buradayım.
Hadi görüşürüz. Tamam. Hadi gör.
Evet senin tamam.
Tamam. Çok duygulandım şey.
Hadi ben de güzel şaka var, şiir var.
Tamam yarın yarın.
Ben çalışıyorum.
Ya hepsini bugün söyleyemez.
Hadi görüşürüz.
Hadi tamam. Hadi.
Tamam.
Hadi tamam hadi.
Hadi bay bay.
Hadi.
Bay bay. Hadi öpeyim ki öpeyim.
Tamam. Hadi evet. Lan oğlum dur ya.
Hadi çıkacağız. Ha. Öpeyim arkadaşlar.
<laughs> Yanlış.
Hadi sağ olun. Hadi.
Hadi görüşürüz tamam.
Boşu kutaya bak.
Tamam.
Kutaya bak.
Tamam.
Tamam. Hadi.
Akşam görüşürüz. Şükrü ya. Sevgili izleyenler, Şükrü'den sonra programımızın sonuna geldik. Şimdi selam kelam köşemiz var. O köşeye geçelim. Gel Hüseyin.
Bundan sonra selam kelam <laughs> köşemiz burası. Bayağı bir uzun selam e, köşemiz var. Melih, Şule, Kübra, Selma Keleşoğlu, Artvin'den Semiha ve ablası Seyhan'a, e, Mihriban ve kankası Şüheyda'ya, Emine Çakıroğlu, Duygu ve Göksen Zengin, Hüseyin, e, sen değilsin Hüseyin bu, sen değilsin. E, Aykut Özdemir, Merve Topsakal, Ahmet Turhan ve Atiye Kaya. E, bu arkadaşlar bizi Konya'da izliyorlarmış. Üniversite okuyorlarmış orada. E, ayrıca Konya'da birkaç e, üniversite evlerinde de izlenem, izleniyormuşuz. E, Bosna'da falan. Ben de Konya'da okudum. Selçuk Üniversitesi Elektronik Haberleşme mezunuyum. Onlara buradan e, kucak dolusu sevgiler. Konya'ya da inşallah bir çekime gideceğiz değil mi Hüseyin? Gideceğiz. Yani yine aynı saatte görüşmek üzere. Bu program hafta içi her gün yediyi çeyrek geçe. Ayrıca e, gecede bir buçukta tekrar var sevgili izleyenler. Hafta sonu da cumartesi ve pazar saat onda Karadeniz F M'deyiz. Bekliyoruz hepinizi.